Konfor alanından nasıl çıkılır?
Yani şöyle, <laughs> ben size bir şey söyleyeyim mi? Başarı için, değişim için konfor alanından çıkmak lazım. Yani siz atıyorum bir işte çalışıyorsunuz, mutlu değilsiniz. E ama diyorsunuz ki alıştım, buraya işte arkadaşlar alıştım. Ama hiç mutlu değilim. İstediklerimi karşılamıyor. Konfor alanından çıkmıyorsun. İlerleyemezsin, gelişemezsin. Veyahut da işte bir hayallerin var. E, senin için yorucu olacak. Mesela atıyorum sabah spora gitmek istiyorsun. İşte oturuyorsun, e, alışmışsın evde saat işte sekize kadar uyumayı bilmem. Günde sekiz saat uyumayı, dokuz saat uyumayı. Ondan sonra e, diyorsun ki ya ben spor yapmak istiyorum ama e, zor geliyor. İşte konfor alanından çıkacaksın. Zaten konfor alanından çıkmasan, çaba göstermezsen, kendi alışkanlıklarından vazgeçmezsen başarılı olamazsın. Yani eski yaptığın şeylerle bugünü yarattın sen. Daha iyi bir bugün istiyorsan bu alışkanlıklarını değiştirmen lazım. Yani konfor alanımızdan çıkmamız lazım. Dolayısıyla konfor alanımızdan çıkacağız ve yeni hedeflere, yeni sonuçlara, yeni bir hayata yelken açacağız. Böyle. Yoksa olduğunuz gibi kalırsınız.